G T A altı ertelendi. Peki bu ertelenme gerçekten oyun için iyi mi kötü mü? Gelin hep birlikte değerlendirelim. G T A altı yıllarca beklenen bir oyun ama ertelenmesi oyun severler için gerçekten bir hayal kırıklığı. Rockstar Games ertelenmeyle daha kaliteli bir oyun vaat ediyor. Ama bu hem oyuncuların sabrını test ediyor hem de daha yüksek beklentiler oluşturuyor. G T A beş iki bin on üçte çıkmıştı ve yeni bir oyun gerçekten büyük bir yenilikle gelmeli. Daha büyük harita, gelişmiş yapay zeka, yeni grafikler ve çevrim içi modlar bekliyoruz. Ama bu kadar yüksek bir beklentiyi karşılamak kolay değil. Rockstar hep mükemmel işler çıkardı ama G T A altının çıkışı bu kez daha kritik. Uzun bekleyiş sadece bir hayal kırıklığına değil, aynı zamanda çok daha büyük bir başarıya dönüşebilir. Ama çok fazla hata da yapabilirler. Örneğin harita gerçekten büyük mü? Grafikler tatmin edici olacak mı? Rockstar her şeyin mükemmel olmasını sağlamak zorunda. Sonuç olarak G T A altının ertelenmesi belki de doğru karar ama Rockstar'ın çok dikkatli olması gerekiyor. Beklentiler gerçekten çok yüksek. Sizce bu oyun her şeyi karşılayacak mı? Yorumlarınızı aşağıda bırakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.